Herkes beni duysun. Artık iyi bir adam olmaya karar verdim.
Elektro ve iyilik mi? Ben senin iyi biri olacağına inanmıyorum.
Bana inananlar için ücretsiz bir güneş kremi yaptım. İsteyene sürebilirim.
Havalar çok sıcak. En iyisi ben bir deneyeyim.
Amca sana hemen sürelim. Başka denemek isteyen sıraya girebilir. Ben de.
Ben de.
Ben de bir deneyeyim bari. Ben de, ben de.
Acele etmeyin. Hepinize yetecek kadar var.
Bu krem çok güzel. Güneşlenelim.
Hadi sana da sürelim.
Dur dur. Ben istemiyorum.
Tamam, öyle olsun.
Herkes işi gücü bırakmış güneşleniyor. Neden öyle?
Aa, ne güzel bir gün.
Artık o kadar iyiyim ki bir geyik bile besliyorum.
Ah, Spiderman Elektro gene bir şeyler karıştırıyor. Ben ona hiç güvenmiyorum zaten. Hemen gidip bakayım.
Ho ho ho, nasıl da inandılar. Artık panzehirden yiyebilirsin. Hemen etkisini gösterir.
Bir daha beni geyiğe dönüştürme Elektro.
Ne oldu? İnsanların hepsi hayvana dönüşüyor. Uaa!
Ne oldu benim elime?
Tam da düşündüğüm gibi. Elektro insanları zehirlemiş. Hemen panzehiri almam lazım.
Spiderman, hemen kaçmalıyım.
Senin işin bitti. Panzehiri de ele geçirdim. Hemen insanları götüreyim.
Hayvanlar, her şeye saldırın. Ho ho. Planım işe yaradı. Aa!
Bu panzehir herkesi kurtaracak.
Ah, ne oldu bana? Ne oldu bana? Ne oldu? Ah, ah.
Sizi de kurtaracağım. Aa! Seni de kurtaracağım Emir. Teşekkürler Spiderman.